Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün kız bebek örgülerinde kullanabileceğiniz kelebekli bir örgü modeli anlatmayı düşünüyorum. Kız bebek örgülerinde özellikle battaniye yapımında kullanabileceğiniz bir model oldu. Orta kalınlıkta bir ip kullandım. üç buçuk numarada şişte ördüm. Şu arada beş tane ilmek düz olarak devam ediyor. Modelim ise altı ilmek tersten oluşuyor. Toplamda on bir ilmek ve katlarından oluşan bir model. Bu şekilde bir tane modelimin iki tarafına düz ilmek gelmesi lazım. Şimdi göreceksiniz, bu düz, düz ilmeklerle kuruyoruz modeli. Burası da modelimin arka yüzü. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bir tane model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. İlmeklerimi şişime taktım ve hemen örmeye başlıyorum. Başlangıçtaki beş tane ilmeğim düz olarak örülecek. üç, dört ve beş tane. Ortadaki altı tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki, dört, beş ve altı tane. Tekrar kenardaki beş tane ilmeğim, bakın bu şekilde de örerseniz düz ilmek olacaktır. Bu şekilde de, ama örgü ilk başlangıç sırasında bu şekilde almak benim kolayıma geldiği için öyle alıyorum. Sonuç değişmeyecektir. Düz ilmek olacaktır. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi aynen örüyorum. beş tane ilmeğimi ters, altı tane ilmeğimi düz örüyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Takipçisi yüz binin üzerinde olan sayfa bana aittir. YouTube videolarının alt kısmında hem web sitemin hem de Facebook sayfamın linkleri var. Oralardan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Ön yüzdeyim. Tekrar ilmeklerimi aynen olduğu gibi örüyorum. Sıkça gelen sorulardan bir tanesi de paylaşımlarımın ücretli olup olmadığı. Hiçbir, hiçbir paylaşımım ücretli değildir. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olarak videolarımı takip edebilirsiniz. Örgümün üçüncü sırasını olduğu gibi ilmeklerimi aynen örerek tamamladım. Arka yüzdeyim. Örgümün dördüncü sırası ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sıra sonuna geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve ilmeklerimi beşinci defa aynen olduğu gibi örerek sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örgümün son sırasındayım, arka yüzdeyim. Altıncı sıra olarak ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sıranın başına kadar örüyorum. altı sıra ördüm. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve bu yüzde modelim kurulacak. Başlangıçtaki beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. üç tane de ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tam şimdi örgümün orta kısmına geldim. üç tane ters ilmeğimi ördükten sonra modelimi kuruyorum.
üç tane ilmeğimi ördükten sonra şu en sondaki düz ilmeğimin ilk başlangıç kısmına bakın, ilk sırasına şu şekilde batıyorum. Birinci alt sıraya batıyorum. Arka taraftan ipimi tığımın yardımıyla ön tarafa çekiyorum. Ve şişime takıyorum. bir. Bir alt sırasına batıyorum. Bir alt sırasından bir kere daha çekiyorum ve şişime takıyorum. iki. Bir alt sırasından bir kere daha ilmek çıkartıyorum ve şişime takıyorum. üç. Bir alt sırasından bir kere daha ipimi çekiyorum. Şişime takıyorum. dört. Bir alt sırasından bir kere daha ipimi çekiyorum ve şişime takıyorum. beş tane ilmeğim oldu. Bu beş tane ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane. Şöyle göstereyim. Bu beş tane olan ilmeğimi hepsini bir kere de düz ilmek örer gibi topluyorum. Modelimin ilk yarısı oluştu. İkinci yarısını ise ilk birinci ilmeğimin, düz ilmeğimin bir, iki, üç, dört, beşinci alt sırasına batarak bir ilmek çekiyorum. Bir üst sırasına batarak ikinci ilmeğimi çekiyorum. Bir üst sırasından üç, bir üst sırasından dört, bir üst sırasından beş tane ilmek çıkartıyorum. Bu beş tane ilmeğimi şişime geri takıyorum ve sondan girerek hepsini bir kere de düz ilmek örer gibi topluyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane ters, beş tane düz olarak sıra sonuna kadar diğer ilmeklerimi aynen olduğu gibi örüyorum. Şimdi ilk modelim bakın oluştu. Arka sırada birer tane fazlalık ilmeğim var. Onları yok etmem lazım. Başlangıçtaki beş tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, iki tane ilmeğimi ördükten sonra üç ve dördüncü ilmeğimi, şu bir tane artmış olan ilmeğimi ikisini birlikte çevirerek kesiyorum ve düz ilmek olarak örüyorum. Daha sonra modelimin diğer yarısındaki ilk iki ilmeğimi birlikte çevirerek kesiyorum ve düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. bir, iki tane düz, beş tane ters olarak sıra sonuna geliyorum.
Burada modelim tamamlanmış oldu. Bundan sonra ilk başlangıçtaki gibi ilmeklerimi aynen altı defa gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum ve ikinci modelimi kuruyorum. Aynı şekilde altı sıra daha ilmeklerimi aynen örerek geldim. Şimdi ikinci modelimin kurulumunu bir kere daha göstermek istiyorum. Başlangıçtaki beş tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha sonra üç tane de ters ilmeğimi örüyorum. Tam modelimin orta kısmına geliyorum. Daha sonra şu en sondaki düz ilmeğin bir alt sırasına boşluğa batıyorum. Bir alt sırasına boşluğa batıyorum. Arka taraftan bir tane ilmek çekiyorum ve şişime geri takıyorum. Bir alt sırasından bir tane daha ilmek çekiyorum ve şişime geri takıyorum. Bir alt sırasından bir tane daha ilmek çekiyorum. üç. Bir alt sırasından bir tane daha ilmek çekiyorum. dört. Ve bir alt sırasından bir tane daha ilmek çekiyorum. beş tane. Bu beş tane ilmeğimi diğer şişime geçiriyorum. Şöyle göstereyim. Ve bu beş tane ilmeğimi düz ilmek örer gibi bir kere de kesiyorum ve hepsini topluyorum. Modelimin ikinci yarısına geçiyorum. İlk düz ilmeğimin bir, iki, üç, dört, beşinci alt sırasından başlıyorum bu defa. En alt sırasından bir ilmek çektim. Bir üst sırasından ikinciyi çektim. Bir üst sırasından üçüncüyü, bir üst sırasından dördüncüyü, en son sıradan ise beşinci ilmeğimi çekmiş oldum. Bu ilmeklerimi şişime geri takıyorum ve tersten girerek hepsini bir kere de düz örer gibi topluyorum. Kalan üç tane ilmeğimi ters örüyorum ve modelimi tamamlamış oluyorum. Arka yüzde birer tane daha ilmek kesmem lazım. Çünkü beş tane olarak çıkarttığım ilmekleri topladım. Birer tane burada fazlalık ilmeğim oluştu. Bunu arka sırada topluyorum. Bu modeli bebek battaniyesi yapmayı düşünüyorsanız şu orta boşluğuna inci dikebilirsiniz. Gerçekten çok hoş duracaktır. Arka yüzden ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. Ters ilmeklerimi aynen örüyorum. Düz ilmeklerimi de iki tanesini ördükten sonra şöyle açıyorum. Zaten model kendini gösteriyor.
İki tane ilmeğimi çevirerek düz örerek kesiyorum. Daha sonraki iki ilmeğimi de çevirerek düz örerek kesiyorum. Ve artan ilmeklerimi burada yok etmiş oluyorum. Kalan ilmeklerimi aynen örüyorum. Bundan sonra altı sıra daha arada ilmeklerimi aynen örerek devam ettikten sonra üçüncü modelimi örmeye geçiyorum. Gördüğünüz gibi yapılışı gayet basit ve şık duran bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Beni takip etmeye devam edin.